Kanalımızda mümkün olduğunca yararlı ve birçok oyuncunun işine yarayacak içeriklere yer vermeye çalışıyorum. Bu videomuzda telefonunuzun internetinin çekmediği durumlarda, yolculuklarda ya da internet paketinizin olmadığı zamanlarda oynayabileceğiniz oyunları toparladım. Listedeki oyunların tamamı ücretsiz ve her iki platformda da bulunuyor. Keyifli seyirler dilerim. Listemizin ilk sırasında Shadow Fight üç yer alıyor. Mobil platformun en iyi dövüş oyunlarından birisi olan Shadow Fight üç, karakterinizi de geliştirip özelleştirebileceğiniz bir yapıya sahip. Son derece başarılı grafikleri olan oyunun hikayesi de mevcut. Listede farklı tarzlarda oyunlara yer vermeye çalışacağım. Onlardan birisi de Real Racing üç. Tıpkı Shadow Fight üç nasıl mobil platformun en iyi dövüş oyunlarından birisi ise Real Racing üç de en iyi yarış oyunlarından birisidir. Oldukça gerçekçi grafikleri ve başarılı oynanışı ile listede yer almayı hak eden yapımlardan. Sırada benim de uzun yolda ya da internetsiz kaldığım durumlarda oldukça severek oynadığım Plague Inc yer alıyor. Temel olarak kendi virüsümüzü yaratıp dünya çapında yaymaya çalıştığımız oyunda yarattığımız hastalığın ne kadar öldürücü olduğu ve hangi koşullarda yayıldığı gibi birçok şeyi belirlemek oyuncuya kalıyor. Amaç ise mümkün olduğunca yıkıcı bir salgın yaratabilmek. Bir diğer oyunumuz ise Cover Fire. Listeye nişancı oyunu almazsak olmazdı. Çevrim dışı shooter türünde bir oyun olan Cover Fire'ın hikayesinde on iki farklı bölüm bulunuyor. Gerillalar tarafından kuşatılmış şehirleri ve çölleri ele geçirmeye çalışıyoruz. Uzun yıllardır severek oynadığım Plants and Zombies ikiye de bu listede yer vermek istiyorum. Amaç olarak kendi stratejinizi yaratarak savunma yapmaya çalıştığınız oyunda savunma yapabilmeniz için her biri farklı fonksiyonlara sahip bitkiler ve ana üssünüzü ele geçirmeye sahip farklı farklı yeteneklere sahip zombiler mevcut. İlerledikçe strateji yapmanızı zorlaştıracak farklı temada haritalara sahip olan oyunu mutlaka denemelisiniz. Sırada oldukça başarılı bir rol yapma oyunu olan Eternium yer alıyor. İzometrik bakış açısına sahip bir roleplay oyunu olan Eternium, Diablo, Path of Exile ya da Torchlight gibi oyunları seven kitle için oldukça ideal görünen bir mobil yapım. üç farklı haritaya sahip oyun, internetsiz oynanabilen nadir R P G oyunlardan birisi.
İlk bakışta oldukça basit görünen fakat oynadıkça bağımlı yapan Stack de listedeki oyunlardan. Parçaları kaçırmadan üst üste getirmek üzerine kurulu bir oynanışı olan oyunda denk getiremediğiniz her kısım yok oluyor. Mümkün olduğunca az parça kaybederek en yüksek kuleyi oluşturmanız gerekiyor. Listemizdeki farklı oyunlardan birisi de Stealth Master Assassin Ninja. İsminden de anlaşılabileceği üzere doğrudan gizlilik üzerine kurulmuş olan oyunda hedeflerimizi gizli bir şekilde öldürerek ve bir taraftan da paraları toplayarak karakterinizi özelleştirebilir ya da yeni karakterler açabilirsiniz. Listemizin sonlarına yaklaşırken Johnny Trigger bizi karşılıyor. Bilenler anlayacaktır. Oyun doğrudan My Friend Pedro oyununa benziyor. Aslında My Friend Pedro da mobil platformlar için mevcut. Fakat ilk beş bölümden sonrası ücretli olduğu için ve ben tamamen ücretsiz internet gerektirmeyen oyunlardan bir liste hazırladığım için listemizde yer alamıyor. Bilmeyenler için Johnny Trigger'da akrobatik hareketlerle de oluşturulan parkuru kullanarak rakipleri öldürmeye çalıştığımız bir oynanışa sahip. Son oyunumuz ise Earn to Die. Post apokaliptik temaya sahip iki D platform türü bir oyun olan Earn to Die, zombileri öldürdükçe arabanızı özelleştirip kişiselleştirme imkanı tanıyan güzel bir oyun. Listemiz burada sona eriyor. Listede mümkün olduğunca farklı türde internet gerektirmeyen oyunlara yer vermeye çalıştık. Peki siz hangi oyunu önerirdiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.